Bize gelen sorulardan birisi rozasea hastalığında beslenme şekli nasıl olacak? Şimdi rozasea'de mutlaka bazı şeylerden uzak durmanız gerekecek. Bunların birisi sıcak temaslardır. Yani sıcak olan her şeyden aslında uzak durmanız gerekiyor bir miktar. Mesela bir ne bileyim sıcak bir güneşe çıkmak, sıcak duş, hamam, kaplıca, termal su, ne bileyim arabanın kaloriferi yüzünüze çarpması, cilt bakımlar, orada buhar verilen cilt bakımları sizin için iyi değil. Veya ocak önüne geçmek, ne bileyim fırın önüne geçmek, ütü önüne geçmek. Bunların yanında alkoldan uzak durmak. Burada söyleyeyim, sıcak çay, kahve, çorba, yemek, bunlar da iyi değil. Yani sıcak olan her şey, çünkü bizim sıcak ve soğuk veya termoregülasyon merkezimiz aslında damağımızın tam üstünde ve dolayısıyla sıcak temaslarda hemen bir refleks olarak damarlarda genişlemeye yol açar ve kişinin yüzü daha da çok fazla kızarabilir. Dikkat edeceğimiz bir madde de alkoldür. Alkol hem içecek olarak hem dışarıdan alkol içeren toniklerin kullanımı, kolonya, ıslak mendil gibi uygulamalardan mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Beslenmede çok fazla çay, kahve kullanımı, alkol kullanımı, baharatlı yemeklerin kullanımı, yiyeceklerden baharatlı ve özellikle acı yemeklerden uzak durmamız şart olduğu gibi kalın yapraklı sebzelerin kullanımı, balık kullanımı iyi sonuçlar getirebilir rozasea hastalığında. Ama bunu unutmayalım, rozasea hastalığında en iyi tedavi lazer uygulamalarıdır. Sorunuz varsa bu konuda mutlaka bize sosyal medya, e-mail ve telefonlarla ulaşın. Biz de size cevap vermeye çalışacağız.